Duman'ın solisti Kaan Tangöze'nin şarkıcı eşi Kıvılcım Ural, önceki gün Cities Nişantaşı çıkışı objektiflere takıldı. Ural müjdeli haberi verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Kıvılcım Ural, önceki gün Cities Nişantaşı çıkışı objektiflere takıldı. Ural, muhabirlerin sorularını cevapladı. 10 şarkılık albüm hazırlığında olduğunu söyleyen Ural, yeni albüm için yoğun bir şekilde çalışıyorum. Albüm 10 şarkılık olacak. Şarkıların hepsi bana ait. Şarkılarımın hepsi çok özel, dedi. Kıvılcım Ural, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesine ve masum halkın yara almasına isyan etti. Ural konuyla ilgili, yaşadığımız şu çağa bakın. Savaşı konuşmamız bile utanç verici. Umarım en kısa zamanda işgal sona erer, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.